Kendisiyle beraber bizi cehenneme götürmekti. Allah ne diyor? Şeytan sizin apaçık düşmanınızdır. O yüzden inanmayanlar bütün inananların apaçık düşmanıdır. Bunu kabul etmek lazım. Ha düşmandır diye biz yani ona kötülük yapacağız diye bir hak doğmuyor bize. Çünkü ne diyor Allah-u Teala? İslam dini merhamet dinidir. İslam dini en iyi dindir. Allah diyor en güzelini, en iyisini ben sizin için seçtim ve verdim. Biz burada insanlara komşumuz bile olsa inanmıyorsa insanlık üzerinde insan hakları dediğimiz işte en güzel insan hakkı da Kur'an-ı Kerim'dedir. Ona diyor ki hakları vardır Allah-u Teala diyor ki insan olarak üzerinizde o hakları verin. Ama Allah diyor ki asla dost olmayın. Diyor ki dostunuz olamazlar. Çünkü senin kötülüğünü isteyen nasıl dostun olabilir? Ama kötülüğünü istiyor diye sen ona kötülük yapacak mısın? Hayır. İslamiyet'te kötülük yapana kötülük yapmak var mı? Kötülüğe karşılık sabır, iyilik. Bu vardır bizim dinimizde. O yüzden yani onların dininde kötülüğe karşı kötülük var. O yüzden biz de onların dininde olmadığımız için biz kötülüğe karşı iyilik yapacağız kardeşlerim. Sabredeceğiz, dua edeceğiz, bekleyeceğiz, Allah'a sığınacağız. O yüzden inanmayanların hepsi inananların düşmanıdır. İnananların dinine düşmandır. Çünkü kendisi gibi inançsız yapmak ister. O yüzden çok uyanık olmak lazım kardeşlerimiz. Biz onlara kızıyorken ve biz onlara ceza vermek istiyorken aslında biz kendilerine benziyoruz. Buna çok dikkat etmek lazım. Şeytanın en büyük hilelerinden bir tanesidir kardeşlerimiz. Evet, buyurun hocam.
O zaman biz de sana hayatında ölümü kat kat tattırırdık. Sonra da sen bize karşı hiçbir yardımcı bulamazdın. Neredeyse seni yurdundan çıkarmak için rahatsız edecekler. O zaman onlar da senden sonra senden sonra çok az kalacaklar. Senden önce gönderdiğimiz peygamberlerimizin kanunu budur. Sen bizim kanunumuzda bir değişiklik bulamazsın. Güneşin öğleleyin kaymasından gecenin karanlamasına kadar namaz kıl ve sabah namazının Kur'an'ı Kur'an'ın yerine getir. Çünkü sabah Kur'an'ı melekler tarafından görülür. Gecenin bir kısmında
Şimdi sabah namazı melekler tarafından görülür derken sabah namazı döneminde şimdi şöyle bir şey düşün. Bir iş yerinde çalıştığınız zaman şey vardır, vardiya usulü. Yani ya, e, sabah melekleri, gece melekleri. Örnek mesela diyelim ki bir topluluk iner, bir topluluk çıkar. O şekilde. Hani Allah'ın işini görürler. Allah-u Teala Kur'an'da o şekilde yazıyor. Ama o dönemde sabah namazında hem gökyüzündeki melekler hem yeryüzündeki bütün melekler bir arada olur. O yüzden Allah-u Teala diyor ki çok meleklerin olduğu, bütün meleklerin bir arada olup da dua ettiği o dönem yani çok daha diyor kıymetli.
Aynen, aynen.
Yani çok dua eden Allah'ın nurani varlıkları olduğu için kardeşlerimiz. Evet.
Gecenin bir kısmında sana fazladan bir namaz olarak o Kur'an'a teheccüd namazını kıl.